Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere yeni çizdiğim resimleri göstereceğim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, birinciden başlayalım. Getiriyorum. İşte getirdim. Bu. Bu bir biblo aslında arkadaşlar. Netlerse. <coughs> Bu aslında bir biblo ve ben de o biblonun resmini çizdim. Aynısıydı. Evet, sıradakine getireyim. Bunu götüreyim. Sağlıkla ilgili sıradaki. Eh, alamadım. İşte yazı. Sağlıklı bir yaşam için e, havuç, armut gibi şeyler tüketelim. Burada meyve tabağı var. Sağlıklı. Sağlıklı. Ee, bu sebze tabağı. Cipse hayır. Beyaz ekmeğe hayır. Evet, sıradakine. Sıradaki berbat ötesi. Bu da ne? Sözde Celestia mı bu? Evet. Celestia'nın haline bak. Çiroz. <laughs> Bu ne?
Bu da ne?
Evet.
Pasta.
<laughs> Celestia'nın e, Celestia'nın S'si bile olmadı. Kızgınım. Sıradaki son. Poğaçalar geldi. <laughs> Yemiyor musun? Evet. Ağaçları kesme. Kesme, kesme, kesme. Hep poğaça oldu burası. Evet. Bu güzel bir e, ormanlık gibi bir yer. Burası ise kötü. Bakın çimenler solmuş artık kötülükten. Evet, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Ve poğaça yüzünden özür dileriz. <laughs>